Düşünsene bir.
Ya. Senin ya.
Tam öyle, tam öyle. Tam öyle işte.
Oğlum hadi gidelim ya. İsmin değil, patlamanız da değil ya. Lan oğlum acıyor her taraf, yapma. Acıyor her tarafım lan.
Yapma lan oğlum.
Oğlum her taraf acıyor.
Furkan yapma. Oğlum yapma lan.
Lan her tarafım acıyor.
Geç şuraya sen otur bir gel. Gel. Gel bir gel.
Lan gelmeni dedim bana git içine ya. Benden
<laughs>
Oğlum bende niye deniyorsun? Git kan
Bak böyle alacaksın. <laughs> Gel bir gel, bir şey diyeceğim. İçeri ben de valla. Kapattın içeri Elif bir.
Tamam gel haydi buraya, video izleyeceğiz, gel.
Şey alacaksın, yangın tüpü. Fast <laughs>
Gel buraya, video izleyeceğiz, gel.
Şunun bir resmini çek. Şunun resmini çek.
Ya buraya bir gel, vallahi video izleyeceğiz.
Ben video izleyemiyorum.
Buraya gel.
Ben iyi değilim Furkan. Benim her yerimi niye kasa vuruyorsun?
Elimi tut.
Ceket vereyim lan Ali.
Ceketini etme bak.
Mont giyer mi mont? Mont giyer mi?
Tamam kapat kapat.
Mesela ben motor
Oğlum kamera arkası bu şu an.
Ha mesela bunları attın <laughs> düşünsene bir.
Mesela ben motor sürüyorum, motora düşüveriyorum.
Deneyelim istersen haydi Ali'cim. Arkadaşımız ilk defa motor sürüyor.
Bak konuşma işlerini falan ben yaparım. Benim öyle şeylerde kafam çalışır.
Anlatmaya gerek yok. Arkadaş ilk defa motor sürecek diye hevesi kursağında kaldı.
Mesela düşünsene bahşişten 10 tane adam buluyorsun. Bizi kovalıyorlar.
Adana'da topluca.
Bak oğlum adamların